Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en güzel anılarından, en güzel anlarından, en çok seveceğiniz paylaşımlarından yeni videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel anılarını Adını Sen Koy dizisinden kalma özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam etmemi istiyorsanız kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.